Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var. Twitch yayınına başlıyoruz arkadaşlar. Ve bana destek olmanızı isteyeceğim. Şöyle ayrıcalıklarınız olacak. Twitch'te beni takip ederseniz UC, PUBG'de UC ödüllü odalar. Aynı zamanda ne bileyim ufak tefek çekilişler. Böyle sizin lehinize olacak şeyler paylaşacağız. Bakıyorum. Ve bunun vaktini size söylemeyeceğim asla. Sadece beni Twitch'te takip edenler ne zaman çekiliş yapacağımı, ne bileyim UC dağıtacağımı öğrenebilecek. Ondan dolayı sizleri Twitch kanalımı takip etmeye öneriyorum. Altlarda açıklamaya yazacağım ben şimdi Twitch linkini. Oraya gelip beni takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız benden haberdar olacaksınızdır. Ve ben size tabii ki her seferinde UC çekilişi yaptığımda ya da ne bileyim UC ödül odaları açtığımda sizlere bir bildirim olarak göndereceğim. Merhaba, ben Yuşa Ermişoğlu ve bugün PUBG Mobile'de UC ödüllü odalar açıyoruz falan diye sizlere bildirim olarak göndereceğim onu Twitch üzerinden. Bu Twitch'i bilgisayar üzerinden ve telefon üzerinden de kullanabilirsiniz ve aynı zamanda o kadar. Yani o kadar. Telefonu uygulama olarak indirebiliyorsunuz. Bilgisayara da PC'ye de ne bileyim şey olarak normal bir uygulama olarak Google'dan açabiliyorsunuz. Tabi bunun için bir hesap oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir hesap oluşturup da beni takip ederseniz hep birlikte burada da bir güzel bir yükselelim. Biliyorsunuz ki YouTube'da 3.5 bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. PUBG Mobile yayınlarına başlayacağız. Valorant, Deceit gibi oyunlarda yayınlar yapacağız. Aynı zamanda ne oyun bulursak hepsini yapacağız ve sizin canınız sıkılmaması için elimden gelenin ardına koymayacağım. Tekrar söylüyorum, Twitch kanalıma açıklamada ona takip ederek bildirimleri açarsanız, aynı zamanda YouTube kanalımda da videoyu yorum yapıp like atıp ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.